Tarafta son derece seçkin öğrencilerimiz var. Onlardan seçseydiniz.
Ben bu tezgahtan alışverişe devam edeyim.
Öyle mi?
Sen. Sen. Evladım sana diyorum.
Orçun! Müfettiş Bey seni seçti. Kalksana şekerim ayağa. Müfettiş Beyciğim, eti sizin, kemiği yine sizin. Kalan sakatatı da sokaktaki kedilere veririz. <laughs> İyi espriydi ama, ince espri.
Söyle bakalım evladım. Hangi vitamin suda çözünür? Evladım ne diyor homur homur homurdanıyorsun? Hiçbir şey anlamıyorum.
Hocam, eğer çeviri gerekiyorsa ben sizin için bir tane ayı getirtebilirim.
Ne diyorsun evladım? Söylediklerinden hiçbir şey anlamıyorum.
Çok akıllı kız öğrencilerimiz de var. Hocam ona mı sorsak acaba soruyu?
C vitamini desene oğlum, C.
Ne diyorsun yavrum? Hiçbir şey anlamadım şimdiye kadar söylediklerinden.
Bana bak sefil öğrenci. Ya şimdi konuş ya da ebediyete kadar sus. Fabrika ayarlarına geri döndüm.
Allah!
Ay! Gitti adam.
Of!
Ben yardım edeyim efendim size.
İstemez efendim.
Efendim ben yardım edeyim.
İstemez, bu ne rezillik, bu ne kepazelik.
Müfettiş Bey, sakinleştirelim efendim. Boyun masajı yapalım. Hasan Paşa yakala, adamı ovalamaya başla. Yakala git.
Yakalayacağım efendim. Tamam efendim.
Rezil olduk adama. Seninle de sonra konuşacağım. Müfettiş dişlemek ne demek göstereceğim ben sana.
Burnum böyle olsaydı Monsieur, inan dibinden geçtirirdim.
Oh, her yeri bulanık görüyorum ya. <laughs> Ama olsa bu kadar bulantı kadı kızında bile olur. <laughs> Ay be! Bulanık bulanık espri yapıyorum ha. <laughs> Ali'ciğim, Kalimero. <laughs> Neredesin güzel sevgilim? <laughs> Çok affedersiniz, çok özür dilerim. Çok pardon, çok pardon. <laughs> Bu gözleri görünce Alice kendinden geçecek, kendinden.
Orçun ne yapmaya çalışıyorsun ya?
Allah.
Ya ne yapıyorsun be? Git şuradan ya.
Çok affedersin. Alice burada mı? Pardon, çok affedersiniz. Oh, bu gözler sayesinde Alice'i kendim... Ay Alice, canım sevgilim benim. Ha! Yine yanlış kız. Ha! Bu da değilmiş. Allah! Yavaş önüne baksana! Bak önüne bakarak yürü. Ay Alice. Bak kızım sana söylüyorum. Ah Bilge. Gelinim sen üstüne alınma. Hadi Hadi canım.
Yeter Orçun, yeter.
Hadi. Ha! Neredeymiş?
İşte, ha, işte sınıfın kapısına geldik. Ha, Ali'sim Kalimeron, bekle beni. Avatarın senin için geldi. Aa! Ali! Yes, Ali nereye gidiyor? Ne gidiyor? Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Ah. Ne? Kızlar tuvaleti mi? Esma Sultan kızlar tuvaletime girdiğini görünce beni mancınıkla okuldan dışarı fırlatır Allah. Benim bir an önce gitmem lazım. Bir an önce gitmem. Allah. Ah, gidemiyorum. Gidemiyorum. Ah. Ah, evet.
İmdat!
İmdat! Manyak geldi, kaçıyorum. Kaçıyorum. Hadi Orçun kaç. Kaçıyorum. Hadi canım. Hadi. Allah. Pardon. Çok affedersiniz. Çok affedersiniz. Çok affedersiniz. Çok affedersiniz. Gösterkini bana. Ne istiyorsun gösterkini oğlum? Gösterkini kapan oturmasana gösterkini. Gösterkini kapanıyorsun gösterkini. Göstereceğim. Telefon! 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 Telefon!
Oğlum bir sussana, daha ben okumadım soruları ya. Allah Allah, kopya mı istiyorsun hemen?
Ya ne kopyası güzel kardeşim ya, ne kopyası? Ben soruları göremiyorum ki.
Beni de göremiyorsun zaten salak. Çıkart lensleri o zaman.
Ya çıkartamıyorum, gözümün içine yapıştı.
Çocuklar aranızda konuşmayın diye uyardı Halil Sezai. Bak bir daha yakalarsam kağıtlarınızı alırım diye de ekleştirdi.
Tamam öğretmenim. Paşa! Paşa!
Tamam.
Paşa!
Sonra gereksiz herif. Hoca biraz önce uyardı. Alacak kağıdımızı. Dönün.
Alacağınız olsun sizin kamiller. Hepiniz namkörsünüz. Sizin yüzünüzden sınıfta kalacağım, sınıfta. Ama olsun. Böylelikle iyi olur ha. Hep beni aşağı çekiyorsunuz zaten. Hep aşağı çekiyorsunuz. Sizden başka benim varoş arkadaşım yok ki.
Ne konuşuyorsun çocuğum sen kendi kendine? Bitirdiysen testini getir de bakayım dedi Halil Sezai.
Öğretmenim son bir soru, bir saniye.
Aman aman, ne yaptın çocuğum? Gel.
Saçlarınız çıkmış öğretmenim.
Gel çocuğum gel, sesime gel, sesime gel. Ne oldu abi?
Maşallah.
Ver çocuğum ver. Geç şöyle. Hadi bak.
<laughs> Çok var. Oh. Ha, Allah. Ha, İlah kamiller yardım edin ya. Ha, ne olur yardım edin. Hiçbir tarafımı görmüyorum.
Kalk. Gereksiz maviş seni. Geç. Bekar kay kardeşim. Geç otur şunu. Başımın belası ya.
Hadi ya.
Orço,
Efendim?
evladım. Şaşırdım. Vallahi hayran kaldım.
Ya öğretmenim, bu mavi gözleri görüp de şaşırmayanın alnını avuçlarım ben.
Ondan değil çocuğum. Sınav kağıdına bakıyordum dedi Halil Sezai. Şaşırmıştı. Soruların büyük kısmını doğru cevaplamışsın çünkü. Evet, bir daha bakıyorum. 1, 2, 3 soru dışında hepsi doğru. Aferin, 85.
Ay be! Birazcık beni örnek alın. Kamiller beni örnek alın. <laughs> Halis'ciğim, bilemediğin soru varsa söyle yardımcı olayım ben sana.
Ben Elçin Orça.
Elçin mi? Bakayım şöyle. Yılan seni.
Gerizekalı.
Sen.
Ha?
Saat kaç?
Ne bileyim ben saati.
Saat kaç?
Dur bir dakika bakayım şöyle. Bir saniye dur. 9'u çeyrek geçiyor.
Ha?
Allah'ım ya. Bir dakika anlatıyor. 2 20. Tamam mı? Birincisini anlatıyorum yabancı. 9. Ha, tut kafada. 7, yarım mı? Bu çeyrek geçiyor tarafa doğru.
Ahlaksız. Geç kaldığı yetmiyormuş gibi terbiyesiz terbiyesiz el kol hareketleri yapıyor. Sen geç geldiğine göre konuyu biliyorsun demektir. Geç bakayım sözlüğe.
Ya adam hem sağır hem bir dibini sözlüğe kaldırıyor ya Allah Allah. Yazılı yapsa bir şey demeyeceğim.
Gel bakayım buraya.
Ha.
Al bakayım şu enstrümanı.
Onu mu?
Tut bakayım şunu.
Lan bu...
Al bakalım şunu.
Bu kadar büyük şeyi nereme sokacağım ya?
İyi düşün Orço. Sen bulursun bir yerleri.
Ha, bir dakika düşünüyorum. Buldum. Şşş, lan hamburger hayvanı. Veli toplantısında sizin aileden kim geliyor? Şşş, lan PC gel bana yardım et. Tut. Siz zahmet etmeyin ya. Beliniz meliniz ağrır. Şimdi. Kaldır bakayım şunu. Şöyle çevir. Bu taraftan şöyle. Geçir şu tarafa. Ha.
Hayır. Sen değil. Çıkar onu. Sen.
Ha.
Sen çıkar. Çıkar, çıkar.
Sen değil ben.
Ben zaten mızıkaya kadar biliyorum.
Yapma burada sözlü oluyorsun.
Sok parmağını.
Nereye öğretmenim?
Şuraya.
Soktum.
Şu üç parmağını.
Ha.
Evet. Bu aletin adı ne?
Ha.
Birinci soru.
Ya kız Alice, bunun adı ne ya? Sen bilirsin üflemelileri. Söyle bakayım ne bunun adı?
Ne bileyim ben be, arkadaşlarına sorsana.
Ya fil dişine de benziyor ama fil dişi de olmaz bu. Gramofon. Ha buldum. Öğretmenim cevap veriyorum. Gramofon. Grande gramofoni.
He?
Grande gramofoni.
Ne bağırıyorsun? Ne bağırıyorsun? Sağır mıyız biz? Evet. Bu aletin adı tuba.
Af buyur ne?
Tuba.
Duva.
Tuba.
Duva.
Tuba.
Ne bağırıyorsun be, sağır mıyım? Anladık işte Tuğba.
Tamam. Şimdi ikinci soru. Bu çok önemli. 90 puan.
Yolla gelsin birader ya.
Büyük Üstad Beethoven'ın Für Elise'sinin giriş bölümünü çalacaksın.
Ne lisesi ya? Ne liseden bahsediyorsun hoca sen ya? Allah Allah.
Für Elise.
Koskoca Beethoven'a bak ya. Liseli kızlar için beste yapmış. Bir de benim adım çıkıyor.
Hasan oğlum.
Sen bilirsin. Evet.
Bravo. Aferin. Otur. 100.
Teşekkür ederim öğretmenim. Eğer isterseniz Beethoven'ın Türk Marşı'nı da çalabilirim ha.
Hayır. Yeterli. Otur. 100.
Halis. Bu da senin için. Ay be! Ha! Ha! Kız sen de üfle, seversin. <laughs> Allah'ım ya.